Aşağıda diyor yirmi bir Aralık tarihinde bir yerin, e, farklı yıllara ait hava olayları, e, ölçülen sıcaklık değerleri verilmiştir diyor. yirmi bir Aralık tarihi bakalım. Buna göre diyor, e, yargılarından hangileri doğrudur? E, üç derece, beş derece ve eksi bir derece verilmiş. Burada rüzgarlı, burada yağmurlu, burada karlı bir hava verilmiş. Hava olayları sabit kalmayıp değişkenlik gösterebilir mi? Evet. Buradan bunu anlayabiliyoruz zaten. Verilen yer Kuzey Yarımküre'de olabilir mi? Evet. yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de biliyorsunuz kış, e, başlangıcıdır. O yüzden burası Kuzey Yarımküre olabilir. E, bu tür hava olayları gerçekleşmeden önce kesin olarak bilinebilir demiş. Hayır, e, hava olaylarının gerçekleşmesinde bir kesinlik yoktur. Tahminidir zaten hava olayları. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. E, cevabımız ne olacaktır? E, bir ve iki B seçeneği olur.
Aşağıda iklim ve hava olayları ile ilgili örnek olaylar verilmiştir. Bu olayların iklim ya da hava olayı olarak doğru gruplandırılmış hali aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakalım, gecenin ilerleyen saatlerinde etkili olan yağmurun yerini kara bırakacağı tahmin edilmektedir demiş. Burası hava olayı olacaktır. Çünkü tahminidir. Konya Havzası'nda en fazla yağış ilkbahar mevsiminde görülmektedir. Burası iklime aittir. Marmara ve çevresinde sabaha karşı oluşan sis trafiğin aksamasına sebep olmuştur. Bu da yine hava olayı olacaktır çünkü kısa sürelidir. Karadeniz kıyıları yıl içerisinde devamlı yağış alan yeşil alanlarla kaplı bölgemizdir. Genelleme vardır. Burası da iklim olacaktır. Yani iklime baktığımızda iki ile dört olacaktır. Şurası. Hava olaylarına baktığımızda bir ile üç olacaktır. Burası. Buna göre cevap B seçeneği.
Evet, rüzgar türbinleri diyor, e, rüzgar etkisiyle, e, dönerek elektrik enerjisi üreten mekanizmalardır. Rüzgar enerjisinden yüksek performans elde edebilmek için rüzgar türbinlerinin, e, rüzgarın kuvvetli ve sürekli estiği alanlara kurulması gerekiyormuş. Aşağıda basınç alanlarıyla verilen bölgelerin arasında harflerle belirtilen yerlere rüzgar türbünü, e, yerleştirilerek elektrik enerjisi üretilmek isteniyormuş. Burada bize ne yapmış? E, basınç alanlarını vermiş. Diyor ki buna göre riz-, e, rüzgar türbünü için uygun bölgeler aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi rüzgar nasıl oluşuyordu? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru, yani Y B A'dan A, yani A B A'ya doğru hareket etmesi gerekir. Bakalım şimdi burada. E, Y B A'dan A B A'ya doğru hareket eden neresi var? G nok-, G bölümü var. E, yine burada F bölümü var. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gitmesi gerekiyor. Burada yine D bölümü var. E, ve burada ne var? E, B bölümü var. Yani bunlar yüksek basınçla alçak basınç arasında olan bölgelerde olması gerekiyor. Yani mesela bu C'de olmaz. Çünkü burada ikisi de alçak basınç olan olduğu için rüzgar oluşmaz. E'de oluşmaz. Bu A'da da oluşmaz. O yüzden B, D, E, F, G şeklinde olması gerekir. Bu da nerede var? E, D seçeneğinde var. Cevabımız D oluyor.
Aşağıda bir bölgeye ait beş günlük hava tahmin durumu gösteren tablo verilmiş bize. E, tabloda baktığımız zaman e, on sekiz Ocak Pazartesi'den e, yirmi iki Ocak Cuma'ya kadar e, olan tarihler bize ne yapılmış? Verilmiş beş günlük. Burada e, sıcaklıklar var. Burada rüzgar var. E, evet, bakalım. Tablodaki verilere göre aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Bakalım. Hava durumu ile ilgili değerler değişkenlik e, gösterebilir demiş. Evet, hava durumu ile ilgili değer, değerlere baktığımız zaman e, burada rüzgarın yönü bu tarafa, ertesi zaman aynı yerden başka bir tarafa olmuş. Yani e, bir bu tarafa bir başka tarafa ne yapmış? Gitmiş olabilir. Örneğin burada Perşembe günü rüzgarın bu, bu tarafa doğru esmesi gerekirken ne yapmış? Rüzgar bu tarafa doğru esmiş. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde bu şekilde esmesi gereken bu tarafa doğru esmiş. Böyle bir değişkenlik olabiliyor. Ee, bölgede alçalıcı hava hareketleri görülmüş mü? Rüzgarın oluşmasında zaten nedir? Ee, bölgede alçalıcı hava hareketlerinin oluştuğunu görebiliyoruz. Alçak ve e, alçak basınç ve yüksek basınç alanları yer, e, yerleri değişmektedir demiş. Bak şimdi rüzgarın yönü değiştiği için burada yani ne yapmıştır? Bunların yeri değişmiş olabilir. Yani şurada e, rüzgar bu yönde eserken ertesi gün tam tersi yönde esmiş. Demek ki alçak basınç ve yüksek basınç alanları yer değiştirmiş olabilir. Bu bölge demiş ekvatorla Oğlak dönencesi arasındadır. Şimdi ekvatorla Oğlak dönencesi arası dediği yer aslında ne oluyor? Güney yarımküre oluyor. Şimdi güney yarımküreden bu yer bakalım Ocak ayı sıcaklık çok düşük, yani kış mevsimi. Burası bir kış mevsimi olan bir yer. Onu anlıyoruz. Ee, şimdi Ocak ayında kış mevsimi nerede olur? Kuzey yarımkürede olur. Yani burası bir e, kuzey yarımküre bölgesidir arkadaşlar. O yüzden burası e, Oğlak dönencesi arasında olmaz. O yüzden cevabımız D seçeneği. Aşağıda kutuplar ile ekvator arasında hava hareketleri gösterilmiş. E, kutuplar ile ekvator arasındaki sıcaklıklar göz önüne alındığında diyor aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diye söylemiş. Burada e, kutupların e, biliyorsunuz e, soğuk olduğu için, e, ekvator sıcak olduğu için kutuplarda e, nedir? E, yüksek basınç alanı, ekvatorda da alçak basınç alanı oluştuğu için e, kutuplardan ekvatora doğru rüzgar olduğunu görüyoruz. Bakalım kutuplardan ekvatora doğru esen rüzgarlar ekvatordaki hava sıcaklığını azaltır demiş. Evet. Yani buradan soğuk havamız ne olmuştur? Buraya doğru geldiği için buradaki sıcaklığı azaltır. Doğru. Görseldeki hava hareketlerinin nedeni diyor ekvatorla kutuplar arasındaki e, sıcaklık farkıdır demiş. Evet. Bunda ne yapabiliriz? E, söyleyebiliriz. Sıcaklık farkından dolayı ne yapıyor? Rüzgar oluşuyor. Ekvatorda alçalıcı hava hareketleri gerçekleşirken kutuplarda yükselici hava hareketleri gerçekleşir demiş. Ekvatorda e, ne oluyordu? Bakın hava sıcak olduğu için yükselici hava hareketi e, ne yapıyor? Gerçekleşiyor. E, kutuplarda ise yükselici değil alçalıcı hava hareketinin olduğunu görüyoruz. Bu nedir? E, yanlıştır. E, ekvatorda alçak basınç alanı varken Ekvatorda nedir? Alçak basınç alanı varken e, yağış görülme ihtimali fazladır demiş. Ekvator sıcak olduğu için nedir? Burada alçak basınç alanı var ve burada da yükselici hava hareketi görüldüğü için burada yağış görülme ihtimali nedir? Fazladır. Cevabımız e, ne olacak? Yanlış olan C seçeneği oluyor.